Evet arkadaşlar, Rölanti T V'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün yanımızda Ford Focus var.
Aracımız gördüğünüz üzere iki bin on altı model bir beş dizel bir motora sahip. Power Shift e, otomatik şanzımanı var. yedi ileri. Güzel bir şanzıman arkadaşlar. Ben beğeniyorum. Ford'da olmazsa olmazlardan biridir kendisi. Dilerseniz aracın ön kısmından incelemeye başlayalım.
Ön kısma geçtiğimizde arkadaşlar, araba Style paket olmasına rağmen bizi titanyum paketlerde olan bir tane panjur karşılıyor. Bunu aracın sahibi sonradan kendi taktırmış. Arabamızda sis farı falan her şey mevcut. Zaten Ford'dan bahsediyoruz. Ön tarafını ben çok seviyorum bu arabaların arkadaşlar. E, tıpkı Aston Martin'i andırıyor bana ilk baktığımda. Panjurla çok güzel bir görünüş elde etmiş arkadaşlar.
Dilerseniz aracın kaputuna incelemeye başlayalım. Şöyle şuradan mandalla açılıyor. Abi bu ne ya? Neyse. Bu amortisörsüz kaput olabilir arkadaşlar. Bırak istersen. Araba sağlam ama yani amortisörlü kaput koysalarmış keşke. Önemli bir detaydı. Oradan kalbimi kırdı yani. Şöyle baktığımız zaman Ford'un taş gibi motorunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani bu yüz binlerce kilometre sizi götürür rahat rahat. Yolda da bırakmaz diyebilirim. Yani gayet düzenli bir araç motor dizaynı var. Gördüğünüz gibi şurada aküler falan. Akümüzü kapatmışız daha güvenli dursun diye. Ön-, önemli bir şey yani bunu yapmak. Araç bir beş dizel yüz yirmi beygir olanı. Yani bu kiloya bu beygir iyi mi diyorsanız bence iyi. Gayet güzel kaçan bir araba kendisi. Bindiğim zaman da gördüm zaten gayet iyi kaçıyor.
Passat'ı yer ha. Passat da yüz yirmi beygir. Daha ağır. Torku kaç bunun acaba? Torku da işte iki yüz üstüdür. Ne kadar olduğunu bilmiyoruz ama.
Torku karıştırmıyorum. <laughs> Passat'ın bizim arabada iki yüz otuz mu ne? Passat'ta iki yüz elli.
Dur bir dakika.
Bu da iki yüz otuz iki yüz kırk falandır.
Torku sadece bize sponsor olursa o zaman karıştırırız.
Torku bana da.
Aracı yandan incelemeye başladığımızda şöyle gördüğümüz beş kollu çok şık bir jant bizi karşılıyor. Kendisinin rengi buz mavisi diye geçiyor. Bakalım on altı inçmiş. Yani güzel, ideal bir jant diyebilirim. Şurada lastiklere baktığımızda zaten Lassa sıfır kış lastiklerimiz online arkadaşlar.
Sıfır.
Şöyle yan tarafa gel. Şimdi sana güzel bir büyü yapacağım. Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar, böyle çoğu arabada böyle aynalar var da yani böyle bir ayna yok. Yani bunlar şımartan özellikler.
Arabada katlanır ayna var arkadaşlar. Araba iki bin on altı model style paket.
Ya katlanır ayna çok önemli bir detay arkadaşlar.
Katlanır aynası var.
Yani çoğu arabada bulunmayan bir şey. Severiz böyle detayları.
Şöyle dizellerin vazgeçilmesi. <laughs> Rüzgarlığımız var. Şu ana kadar çektiğimiz Passat hariç tüm dizel arabalarda bundan görmek mümkün. Burada güzel bir sticker'ımız var. Buradan da Özefe Otomotiv'e selam olsun arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsa kanala abone olmayı unutmasın.
Şöyle dilersen arka kısmına geçelim aracın. Buraya baktığımızda gayet güzel bir tasarım bizi karşılıyor. Yani bu araç tank gibi duruyor arkadaşlar. Bence yani sağlamlığından da şüphem yok. Bir kazaya girse darmadağın eder çıkar diyorum. Buradan T N K'ye yirmiye de selam olsun.
Aa,
Arka kamera zaten online arkada.
aynen. Şu detay çok güzel. Ben bu detayı cidden çok seviyorum. Yanılmıyorsam Mondeo'da başladı bu Ford'larda. Çok güzel bir detay.
Bagaj incelemesine geçelim burada. Şöyle. Bunlar teknoloji. Böyle şeyler olması lazım ya. Böyle güzellikler şımartıyor insanı ya. Ben seviyorum. Baktığımız zaman bagaja gayet geniş. Hacmi olan bir bagaj. Kumaş kaplamaları falan zaten var. Şöyle bir bagaj havuzumuz her zamanki gibi online arkadaşlar. Bagaj havuzu önemli.
Oo, altında da şey var.
Altında da şöyle bir kilim karşılıyor.
Aynen. Bu film daha önemli bir detay.
Harbi kilim olan arabada arkadaşlar, yani ben emekle alınmıştır kil, kilim olan araba. Şöyle baktığımız zaman stepnesinde bir tık ince ama güzel Hankook lastiklerimiz var.
Bir tık ince.
Şöyle geri indirelim. Ya bagajda eksik hiçbir şey yok. Aydınlatmasından tutun. Aydınlatması yukarıda.
Yukarıda.
Aydınlatması da yanıyor. Otomatik far olduğu için arkadaşlar bunlar kolay şeyler yapılır. Buradan tekrardan Özefe Otomotiv'e bir selam daha çakıyorum.
Her yerde karşımıza çıkıyor.
Kendisini de severek takip ediyoruz. Şöyle.
Bak bak kaldır. Şurada gözüküyor mu şuradaki beyaz ışık?
Of, orası beyaz.
Plakalıkta beyaz ışık kullanmışlar. O da çok önemli bir detay.
Ve gördüğünüz gibi kamera detayı da indiriyorum.
Sesin tokluğuna bakar mısınız ya? Böyle sanki zırhlamışlar arabayı. Şöyle arka diz mesafesini ölçelim diyorsanız.
Oldu, biraz geride.
Koltuğu geride kullanıyoruz. Yani bir de yerde kullanıyoruz. Ne kadar vatan toprağına yakın o kadar iyi arkadaşlar. O yüzden bu koltuk. Şöyle arka kısmına geçtiğimiz zaman gayet güzel. Kaliteli malzeme karşılıyor diyecektim. Sert plastikmiş. Olur böyle şeyler. Yani bunları fiyattan kısmak için yapıyorlar.
Bir tek Passat'ta var arkadaşlar burada yumuşak bir şey.
Süper B'de de var. Süper B'nin de orası yumuşak. Detay geçelim. Çünkü D sınıfı bir araç. Şöyle baktığımızda gayet geniş diz mesafemiz var. Yani elim giriyor desem yalan olmaz. Işıklarımız online. Gayet güzel. Kafalıklarını çok beğendim. Hoş yapmışlar. Yani arka kısımda gayet oturma pozisyonunuz güzel. Bir kolçak koysalarmış iyiymiş. Yanlış o.
Kolçağı yok mu?
Kolçağı yokmuş.
O büyük ihtimalle titanyumlarında geliyordur.
Bir üst pakette gelebilir.
Bizde iki bin onu vardı bunun. Onda vardı yani.
Yani araç yani alt paket olmasına rağmen çok dolu bir araç arkadaşlar. Dikiz aynası olsun, katlanır. Bunlar önemli detaylar. Bagajı açılıyor uzaktan. Şöyle zaten zindan paketi söylemiyorum. Zindan paket her aracımızda online.
Aynen.
Bunları yapmamız lazım. Yoksa incelemeye almıyoruz. Ön incelemeye geçelim. Şöyle baktığımızda gayet güzel. Otomatik far. Yani ben bu şoföre yönelik iç tasarımı gayet beğeniyorum arkadaşlar. Zaten gördüğün gibi bir sürü tuş var. Yani dolu dolu bir araç kendisi. Kadrana baktığımız zaman gayet güzel, hoş bir kadran selamlıyor bizi. Mavi göstergeler olsun. Ya şurada benzin ibresi, hararet ibresi. altı bin çeviriyor bu arada aracımız. iki yüz kırkta ibreye yazmışlar ama bence iki yüz on falan görür bu araba son olarak diyorum. Dilerseniz iç kısma geçelim.
Evet arkadaşlar, arabanın iç kısmına geçtiğimiz için tabii ki de maskelerimizi takıyoruz. Bu korona günlerinde. Siz de maskenizi takmayı unutmayın dışarı çıkarken. Geçelim arabanın içine.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Aracın sürüşüne başlayalım dedik. Her şey zaten sürücüye göre ayarlanmış. Mükemmel bir araba. Dizel olması biraz titretmiyor değil. Yani o kısımda da dizel arkadaşlar, olur öyle şeyler.
Bu bir beş dizel motorları da ilk bu arabada kullanmaya başladı Ford. Bundan önceki kasada bir altı turbo dizelleri vardı. Bu T D C I değil galiba.
Evet, T D C I değil bu.
T D C I değil bu. bir altılar T D C I diye geçiyor. Bir de o Cornet'teki bir sekizler. Evet arkadaşlar, arabanın iç kısmına geçtiğimizde bizi burada bir tane ekran karşılamıyor. Buraya düz analog şey koymuşlar. Bir tane teyp koymuşlar. Bunların titanyum paketlerinde ekran geliyor. Telefonla konuşma özellikleri falan da geliyor. Bunda o yok. Ama fena değil yani. Şuradaki ızgaraları falan kromla kaplanması da hoşuma gitti benim. Arabada dijital klimamız da yok. Bu da kullanışlı ama burada her ne kadar dijital olmasa da cidden çok açıklayıcı bir ekran koymuşlar buraya. Bunu beğendim. Ekran demeyeyim buraya. Tuş takımı. Şurada aslında bu arabaya baktığımızda biraz e, göz kıtlığı var diyebiliriz. Çünkü şu göz cidden hiçbir şeye yetecek gibi değil. Burada bir tane U S B çıkışı koymuşlar. Burada da bu galiba şey, e, start stop'u kapatıp açmaya yarıyor.
Evet, evet, start stop.
Burada vitesimizin topuzu benim hoşuma gitti açıkçası. Değişik bir tasarım var ama ben sevdim.
Şurada artı eksi var bak, şuradan atıyorsun, D S G'deki gibi böyle ileri geri yok.
Ha, bu güzel. Arabada power shift olmadığı için öyle bir şey koymuşlar arkadaşlar. Şurada güzel bir gözümüz var. Hem göz olarak hem de bardaklık olarak böyle bastırdığınızda oynatabiliyorsunuz. Onun dışında şurada güzel bir özelliğimiz var arkadaşlar. E, aracın sahibi buraya hem araç kamerası niyetinde hem de ayna niyetinde büyük bir şey takmış. Şurada aracın hem arkadan hem önden kamerası açılıp size buradan ekranda gösterebiliyor.
Detay detay detayları severiz.
Aynen, detayları severiz. Üst kısma geçtiğimizde bu Ford'larda bu altında olur genelde. Buna koymamışlar arkadaşlar. Bu da galiba titanyumda geliyor. Böyle ince detayları genelde titanyumda kullanıyor arkadaşlar Ford. Bu araba da oldukça dolu. Ama Ford'un stok özellikleri onda var. O katlanır ayna olsun. O, ha, bu arada arabada hem yağmur sensörü hem otomatik far, far sensörü var arkadaşlar. Yağmur sensörü de bilmeyenler için söylüyorum. Yani belli bir yağmur yağdıktan sonra kendi açıp kapatıyor sileceği. Siz boşta buradan uğraşmıyorsunuz ayarıyla falan.
Sürüşe geçtiğimizde direksiyonu gayet harbi Ford ya.
Ford, Ford, Ford.
Yani şu viraja girerken o kadar güven veriyor ki bu araba.
Ben katılmıyorum. Alırsın Ford, olursun Mort diyorlar hocam. Buna ne diyeceksiniz?
O Lord. Yanlış söyledim.
Lord mu?
Arabanın sıfır yüz verilerine bakmadık arkadaşlar. Şu an deneyeceğiz. Buraya da kronometre koyarız. Size kaç saniye olduğunu ölçersiniz.
Evet. Tam gaza
Biraz yokuş. Ondan dolayı biraz fark edebilir.
Kadranı da çekelim.
Adeta tırmalıyor yeri ya. Yani Passat'la alakası olmayan bir araç arkadaşlar. Şöyle bastığınızda bak Seat yaklaşıyordu yanımıza. Naneyi yedi. Şu anda yüze ulaştık.
Ulan keşke aynayı çekseydim.
<laughs> Kebap ya lan. Ne oldu? Teneke Leon. Neyse bakma bakma. Sola bakma.
Bazılarına gerektiği anda yolu vereceksiniz arkadaşlar. Böyle hadsizlere yeter o.
Hadsizlere haddini bildirdik.
Aynen öyle.
Ama inseler altı kişi böyle arabadan.
Bu aracın yani ben zırhına dayanacaklarını düşünmüyorum.
Aynen. Aynen öyle.
Bir tane koysak bu araçla o Seat tenekesine. Bu arada tele, teneke dedim aklıma Toledo geldi. O da biraz öyleydi de.
Arkadaşlar videoyu izlemediyseniz şurada çıkan karttan izleyebilirsiniz. Bu arkadaşın nasıl bir mort olduğunu.
Neyse devam edelim de Seat yani tokatlanacak bir araba. Ya bu arabanın gerçekten ben ya sıfırdan yüze gayet iyi hızlandığını düşünüyorum.
Abi bir gün getireceğim.
Evet.
Tüm arabaları yığacağız Nikah Sarayı'nın oraya. Hepsini kapısına vuracağız. Var mısın? Ben de getireceğim Seat'ı.
Varım abi.
Sen de Superb'i getir.
Abi süper kötü. Ben bir şey demiyorum.
Yanında da bir tane çöp tenekesi getireceğiz. Bakalım hangisinden daha iyi ses çıkıyor.
Ya çöpten daha iyi ses çıkar da yani.
O zaman burada ağlamaya gerek yok.
Toledo'dan Aa, neyse. Böyle şeyler olur. <laughs> Ama şöyle bir sport modu da var bu arada. Çek burayı. S de var. Gayet güzel tesbihlerimiz. N doksan beş kullanılmamış maskemiz de burada duruyor. Şurada bir tane
Maske olması gerektiği yerde.
şurada bir tane U S B var. Yani bir tane koymaları biraz üzdü beni.
Göz de küçük.
Göz de küçük ama telefon koyduğunuzda gayet iyi duruyor. Yani taşsa bile sıkıntı yapmayacak bir yerde koymuşlar. Hakikaten arabada bastığınızda ilk hızlanması çok iyi arkadaşlar. Bayıldım.
Çok sakin bir araba bir de.
Sakin bak, gürültüyü az alıyor. Direksiyon gayet yumuşak bak. Şu işçiliği falan gayet güzel.
Ford'larda genelde bir tık sert olur direksiyon.
Üç kollu güzel bir direksiyonumuz da var. Oo, motor çetesi de geliyor. Böyle bir yokuşta bak kalkayım. Yokuşta patiye çıkıyor ya. Böyle bir şey yok.
Bu arada lastiklerimiz hem sıfır hem de kış lastiği arkadaşlar. Araba güçlü bir şey olduğu için.
Bilinçli tüketici.
Araba güçlü olunca ne kar lastiği dinliyor ne sıfır dinliyor.
Bastım mı gidiyor ya.
Aynen öyle.
Bastım mı cıks cıks cıks.
Kendine müzisyen.
Şurada gördüğünüz tenekeyi de çek.
Bir kaput testi de yapalım. Hazır.
Bir kaput testi de yaparız.
Superb'i de görmüşken.
Direkt yanına çekeyim diyorsan çok şey olmaz.
Biraz mesafe bırak.
Ya şöyle.
Tamam dur burada.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağı yorum atmayı kesinlikle unutmayın. Bunun kadar bir önemli olan şey daha videoyu ne kadar izlediğiniz. Yani yüz kişinin on dakika izlemesiyle on kişinin yüz dakika izlemesi. <laughs> yüz kişinin beş dakika izlemesiyle beş yüz kişinin bir dakika izlemesi bile aynı arkadaşlar. Siz sayın beş yüz kişi on dakika izlerse neler olur? YouTube'un kriterlerini aşmamız için hem videoyu izlemeniz, hem beğenmeniz, hem abone olmanız, hem de sonuna kadar izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bu dediklerimi yapın.
İban verelim para da atsınlar.
Ha?
İban verelim para da atsınlar.
Tamam, aşağıya ben bırakırız.
Aşağıda T R S elli sekiz neyse.
<laughs> Katıl butonu yok ama.
Buradan Münir Acara arkadaşım olur kendisi. Teşekkür ediyorum aracını bize emanet ettiği için, incelemeye gönderdiği için. Münir, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Kardeş başarılar dilerim. Nice güzel videolara inşallah. Arkadaşlara destek olalım arkadaşlar. İnşallah daha güzel videolarla karşınıza çıkarlar.
İnşallah diyoruz arkadaşlar. Buradan e, burada benim, burada da Arda'nın Instagram hesabına ulaşabilirsiniz. Şurada da Rölanti T V çıkacak.
Tam tersini yaptın bu arada.
Olabilir. Şuradan da Özefe Otomotiv'in Instagram hesabına ulaşabilirsiniz.
Buradan da bunun Instagram'ını verelim arkadaşlar. Kendisi yengeniz olur. Onun Instagram'ını da aşağı bırakacağız. Onu da takip ederseniz seviniriz.
Şu kaput sesini de video bitirirken bir alsana.
Bir tık tenekelik var.
Bir tık var ama şunun kadar yok tabii. Şuraya bir gelsene. Tekrardan yine bununla karşılaştıracağım. Bu da
Koymamışlar. Ne yapmışlarsa.
evet. Hat herhalde
Çok boş hediyesi.
Üstelik yalıtım da var yani içinde.
herhalde ki yalıtımını birleştirememişler gibi. Ama olur öyle şeyler.
Herhalde kaput değişik.
Yani videonun <laughs> bitirişini de şöyle yapmak istiyorum.
Allah Allah.
Her zamanki gibi. Bunlar ya bunlar çok önemli detaylar ya. Katlanır dikiz ayna. Olması gereken bir şey. Neyse bak. Bittim ya buna. Vallahi alırsan Ford olursun Lord diyorum. Daha da bir şey demiyorum. Takipte kalın. Görüşmek üzere.